Merhaba Araklonlular. Bugün büyünün farklı bir şekilde yapılış tarzından bahsedeceğiz. Bildiğiniz üzere daha önce yaptığım büyüler üzerine olan bir videom vardı. Burada üzerine değinmediğim bir nokta vardı. O da scrollların yani büyü parşömenlerinin kullanımı. Oyun sırasında masanın üzerinde bir katlanmış parşömen bulduk. Açtığımız zamansa oyun yöneticisi bunun bir büyü scroll'u olduğunu söyledi bize. Büyü scroll'unu kullanırken herhangi bir şekilde bir slot veyahut da materyal kullanma ihtiyacımız yoktur. Bu scroll'u yapan birey bizim için bir nevi kısa yol oluşturmuş demektir. Ancak bu scroll kullanımlarında da bazı sınırlamalar mevcuttur. Bu scroll'u yalnızca eğer büyü listemizde bizim kendi sınıfımıza ait olan büyü listesinde varsa yapabiliriz. Eğer yoksa büyünün yapılış şekli ve tarzı bize pek bir şey ifade etmeyeceği için maalesef yapamayız. Hemen anladığınız gibi daha önceki videomda bahsettiğim e, ayrıntılar arasındaki büyünün geldiği kaynak dışında büyünün yapılış şekli de bir hayli değişiktir. Dolayısıyla bu oyunlarımızı oynarken bunu aklınızda bulundurmayı unutmayın. Bahsi geçen scroll'un üzerindeki büyüyü yapmak için orijinal büyünün üzerindeki ihtiyacı olan ne kadar zaman varsa o kadar zaman harcarız. Bu scroll'u kullandığımız zamansa kelimeler üzerinden kaybolmaya başlar ve bu büyünün enerjisiyle parşömen de kendiliğinden küle dönüşecektir. Büyü yaptığımız sırada, yani parşömeni okuduğumuz sırada büyüyü tamamlayamadan araya bir şeyler girerse ve büyü tamamlanmadan bu şekilde kalırsa herhangi bir şekilde bir şey olmaz bu scroll'umuza. Bir sonraki kullanımımız için cebimize, çantamıza atabiliriz veyahut da hemen ardından tekrar okumaya yeltenebiliriz. Diyelim ki bu scroll üzerindeki büyü sınıfımıza ait olan büyü listesinde yer alan bir büyü. Harika. Ancak sahip olduğumuz slotun çok daha üzerinde bir seviyeye sahip olan bir büyü. Evet, farkındayım, az önce slot kullanmadan yaptığımızı söyledim. Ancak şöyle bir gerçek var. Bizim slotlarımızın üzerindeki olan seviyelerdeki büyülere aşina olamayız, bilemeyiz. Belki ismini bilebiliriz ama yapmayı bilemeyiz. Aynı zamanda da enerjimiz olmadığı için üzerine ekstradan çalışma yapmamışız demektir. Dolayısıyla böyle bir scroll'un kullanımında farklı bir ayrıntı söz konusu. Seviyemizin üzerinde bir scroll kullanmak istiyorsak eğer, büyüyü kullanırken, büyü yaparken odak aldığımız becerimiz neyse eğer onun saf haliyle bir zar atarız. Bunun zorluk derecesiyle on artı büyünün derecesi kadardır. Eğer bu zorluk derecesini geçebilirsek veyahut da ona eşit bir zar atabilirsek bu scroll'daki büyüyü başarılı bir şekilde gerçekleştirmişiz demektir. Eğer başarısız olursak Scroll ortadan kaybolur. Standart kurallara göre büyünün kurtarma seviyesi, saldırı bonusu ve bulunabilirliği yani rarity'si tamamen büyünün seviyesine bağlıdır. Bunun da ne olduğunu anlamak için tabloya bakabilirsiniz. Siz bu tabloyu incelerken bir yandan da şunu eklemek istiyorum. Birçok G M'in farklı şekilde uyguladığını göreceksiniz. Kimi G M benim gibi scroll'u yapan bireyin zorluk seviyesini hedef alabilir. Wizard'lar için iyi bir haber. Aynı spellbook'ların içerisindeki büyüler gibi scroll'lardaki büyüleri de defterlerinize, büyü kitaplarınıza ekleyebiliyorsunuz. Tabii ki bunu kullanmadan önce yapmanız gerekiyor. Çünkü elinizde bir scroll'un olması gerekiyor. Bunu yaparken de bir zorluk derecesi var. on artı bu scroll'daki büyünün derecesi. Ama tabii kötü bir haber de söz konusu. Başarısız olduğunuz bir durumda scroll ortadan kayboluyor. Kullanımında başarısız olduğunuz bir scroll'un sonucunda oyun yöneticinizin ilginç yorumları olabilir. Nasıl oluyor da yakın dövüş sırasında natürel bir attığımız bir e, silahın elimizden uçması gibi veyahut da attığımız bir firebolt'un arkadaşımızın sırtında patlaması gibi ise eğer alternatif bazı sonuçlar söz konusu olabilir. Bize örnek olması amacıyla, yardımcı olmak amacıyla da verilen bir tablo vardır. Bu da scroll kullanımlarındaki başarısızlık tablosudur. Uygulaması da şu şekildedir. Scroll kullanımında başarısız olmuş bir birey, zorluk derecesi seviyesi on olan bir zeka zarı atar. He, şu da söylenebilir, tabii bir yorumumu katıyorum şu anda. Eğer arzu ederseniz yalnızca zeka değil, sadece onu okumakla alakalı değil, büyü becerisiyle de alakalı olabilir. Ee, sınıfına ait, büyü yaparken kullandığı becerisine ait bir zar da atmayı tercih edebilirsiniz. Sizin tercihiniz. Bu zarda yine başarısız olduğu durumda scroll başarısızlık tablosundaki zarı atarız ve başına nasıl bir şey geleceğine karar verebiliriz. Scroll kullanımı da bu şekildeydi arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana araklon nokta com'dan, Instagram'dan, Discord'dan ve YouTube'dan ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.